Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere mum formasyonları hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bu formasyonlar çoğunlukla dakikalık işlemlerde kullanılır. Başlarına strateji geliştirmede yarar sağlamazlar. Bunlar ek olarak grafik formasyonları ve indikatörlerle de desteklenmelidir. İstiyorsanız başlayalım arkadaşlar. İlk önce boğa dönüş formasyonları. İlk formasyonumuz çekiç. Çekiç aşağı trendin en altında yer alan uzun bir alt fitile sahip mum çubuğudur. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar şu çekiş örneği. Mumumuz var. Mumun aşağı tarafı uzun bir fitil. Düşen trendin dibinde kaynaklanır arkadaşlar oluşur. Satış baskısının yüksek olmasına rağmen fiyatı açılışa yakın bir noktaya taştığı anlamına gelir. Buradaki mumda, kırmızı mumda açılış fiyatının hemen yakınından başlamış arkadaşlar. Onun dışında çekiç kırmızı ya da yeşil olabilir. Fakat yeşil olursa daha güçlü boğa etkisi anlamına gelmektedir. İkincisi ise ters çekiş. Ters çekiç tersine çekiç olarak da bilinir. Çekice benzerdir. Fakat uzun fitil gövdenin altında değil üstündedir. Çekiçtekine benzer şekilde üst fitil üstü olduğu için ve aynı şekilde iki katı uzunluğundadır. Fitil mumun iki katı uzunluğunda olacak arkadaşlar. Ters çekiç aşağı trendin en alt noktasında yer alır ve yukarı doğru potansiyel bir dönüş göstergesidir. Üst fitil fiyatın aşağı doğru hareketini sonlandırdığını fakat satıcıların fiyat açılışa yaklaşacak kadar aşağı çekmeye başaramadığını gösterir. Ters çekiç alıcıların yakın bir zamanda piyasanın kontrolü alacağını göstergesidir. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi dakikalıklarda çok işe yarıyor ama tabi sizler günlük grafiklerde de inceleyebilirsiniz. 45 dakikalık, yarım saatlik grafiklerde de inceleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ters çekiç bu şekilde. 3 beyaz asker, 3 beyaz asker yani 3 tane yeşil kendisinin önceki mumun gövde aralığından açılan ve bu mumun en yüksek noktasını aşan bir arka 3 yeşil mumdan oluşur. Yani devam eden alım baskısının fiyatı yukarı çektiğini gösterecek şekilde bu mum bu bloklarının alt fitilleri olmalı arkadaşlar. Burası en basit örneğine bu 3 fitille yükselen bir trend oluşmuş olacak. 3 tane yeşil yükselen bir trend oluşturacak ve bu uzun kırmızı bir mum ve bunu takip eden küçük bir yeşil mumdan oluşur. Yani şurada görülecek yeşil mum tamamı kendisinden önce gelen kırmızı mumun gövde aralığı içinde olmalıdır. Harami boğa 2 ya da daha fazla gün içinde ortaya çıkar da işe yarar arkadaşlar. Satış ivmesinin yavaşladığını ve sona yaklaşmakta olduğunu gösteren bir formasyon. Ayı dönüş formasyonudur. Asılı adam formasyonu. Asılı adam çekiçin ayı piyasasındaki dengidir.
Bir yukarı trendin en sonunda yer alır, küçük bir gövdeye uzun bir alt fitile sahiptir. Alt fitil büyük bir satışın gerçekleştiğini fakat boğaların kontrolü geri alabildiğini ve fiyat yükseldiğini gösterir. Bu şekilde alındığında uzun bir yukarı trendin ardından gelen büyük bir satış boğaların yakın zamanda içinde piyasanın kontrolünü kaybedeceğini göstergesidir. Çekiçin ayı versiyonu arkadaşlar. Çekiçin aynısı düşüş trendine başlanmış. Çekiç de yükselen trendi başlatıyor arkadaşlar. Kayan yıldız uzun bir üst fitil şu şekilde görüldüğü gibi, kısa ya da olmayan bir alt fitil, idealde alt fitile yakın bir gövde. Kayan yıldızın ters çekice benzemektedir. Fakat bu formasyon yukarı trendin sonunda ortaya çıkar. Piyasanın bir tepe noktasına ulaştığını fakat satıcıların kontrolü aldığı ve fiyatı aşağı çektiği anlamına gelir. Bazı yatırımcılar formasyonun onaylanması için birkaç mum oluşmasını beklemeyi tercih ederler. Ve kayan yıldız da bu şekilde arkadaşlar. Siyah karga 3 beyaz askere benzemekte. Yine aynı formasyon benzeridir. Bu şekilde gördüğünüz gibi. 3 siyah karga formasyonu kendinden önceki mumun gövde aralığında açılan ve bu mumun en düşük noktasının altında bir nokta kapanış yapan arka arkaya 3 kırmızı mumdan oluşur. 3 beyaz askerin ayı piyasasındaki dengidir dediğimiz gibi. İdealde devam eden satış baskısını fiyatı aşağı çektiğini gösterecek şekilde bu mumlardan uzun üst fitiller oluşur. Sizler düşen trend oluşumuna başlamış olursunuz. Daha alçak bir dip, tepeden daha alçak bir tepe yapa yapa aşağı inmektedir arkadaşlar. Harami da harami boğanın tersi. Harami ayı uzun yeşil bir mum ve bunun arkasında gelen kırmızı küçük bir mumdan oluşur. Kırmızı mumun tamamı kendisinden önceki yeşil mumun gövde aralığı içinde olmalıdır. Harami ayının oluşması iki ya da daha fazla gün içinde oluşabilir. Bir yukarı trendin sonunda yer alır ve bu alım baskısının azaldığını gösterir. Kara bulut örtüsü kırmızı bir mumdan oluşur. Şu şekilde kırmızı bir mumdan oluşur. Açılış noktası kendisinden önce gelen yeşil mumun kapanışından yukarıdadır. Kapanışı ise önceki mumun orta noktasından aşağı yapar. Formasyona sıklıkla yüksek hacim eşlik eder. Yani eğer bu formasyon varsa büyük ihtimalle aşırı derecede bir satış hacmi de oluşma ihtimali mevcut. İvmenin yukarı yönden aşağı yöne doğru değişmekte olduğunu gösterir. Yatırımcılar formasyonun doğrulanması için üçüncü bir kırmızı mumu beklemeyi tercih eder. Yani birinci kırmızı mum geldi, ikinci kırmızı mum geldi, üçüncü kırmızı mum da İşleme girmek için beklenebilir arkadaşlar. Devamlılık formasyonu, yani boğadan boğaya devamı, ayıdan ayıya devamı arkadaşlar. Yükselen 3 metot. Bu formasyon yukarı trendde ortaya çıkaran ve kısa gövdeli arka arkaya 3 kırmızı mumdan oluşan trendtir. İdealde kırmızı mumlar kendilerinden önceki mumların aralığını aşmaktır. Gövdeli yeşil bir mumla doğrulanır ve trend yönünün kontrol tekrar boğalara geçtiği gösterilir. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Açılışları hep kapanıştan üzerinde arkadaşlar. Bak burada açılmış, kapanmış bu mum, bir sonraki mum burada açılmış, burada kapanmış. Yani açılışı gövdesine hizalı arkadaşlar. Yükselen 3 metot. Yükselen 3 metodun tersidir. Aşağı yönlü trendin devam ettiğini gösterir. Yani burada da yine aynı şekilde yükseliş mumu kapanmış, yine yükseliş mumunun açılışı kapanışın altında kalmış. Tekrar açılmış, kapanmış ve yükseliş açılışı kapanışın altında kalmış. Bu şekilde aşağı doğru yönelim olmuş. Arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. Formasyonları kullanmak için arkadaşlar her türlü grafikte kullanabilirsiniz. Ama tabii ki day trader'ların genelde tercih ettiği bir formasyon. Lakin tek başlarına her zaman dediğimiz gibi tek başlarına bir önem teşkil etmez. Bunların yanında indikatörlerden veya grafik formasyonlarından ve tabii ki destek dirençlerden yararlanmak gerekir arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sağlıklı günlerde kalın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.